Bu oyunları oynamadan ölmeyin tarzında bir giriş yapmayacağım ama oyunların şu fiyatlara satıldığı bu çılgınlık döneminde elimizdeki en iyi alternatiflerden biri olan Game Pass'e kesinlikle daha fazla şans vermeliyiz bence. Sizlere 20 oyun sıraladım. Uzatmadan hızlıca bu oyunlar nelermiş bir bakalım. Control. Geçen senenin sürpriz oyunu şüphesiz Alan Wake 2 olmuştu. Yine aynı stüdyonun elinden çıkan bu oyun çıktığında hatırlıyorum hem yeni yeni tanıtılan RTX teknolojisini kullanmasıyla hem de çevredeki nesnelerin yıkılabilir, etkileşime girilebilir olmasıyla ses getirmişti. Hikayesi ise mutlaka deneyimlenmeli. Fakat oyunda Türkçe dil desteği maalesef bulunmuyor. Age of Mythology Retold. Çocukluğumuzun oyunu. Her şeyle bizi eskilere götürebilen bir yeniden yapım. Age of Mythology Retold çıktığı gün aynı anda Game Pass'e de eklenmişti. Çok fazla şans veremesem de nostalji yaşamak istediğim zamanlarda açıp açıp oynamayı düşünüyorum. Zaten bu serinin meraklıları oyunun dibini sıyırmaya başlamıştır bile. Ayrıca oyunda Türkçe dil desteği de mevcut. Starfield. Son eklenti paketiyle birlikte daha da olumsuz eleştiriler alan Starfield çıktığı dönemde de topa tutulmuştu. Ben oyuna çok fazla yüklenildiğini düşünen birisi olarak beklentiyi doğru ayarladığınız sürece Starfield'da çok keyifli saatler geçireceğinizi düşünüyorum. Fakat maalesef Türkçe dil desteği mevcut değil. Frostpunk 2. Şu pastırma sıcaklarında buz gibi serinletecek bir oyun var karşımızda. 11 bit Studios'un belki de en güvendiği oyun olan Frostpunk'ın devam oyunu geçen ay nihayet bizlerle oldu. İlk oyuna nazaran çok daha kapsamlı bir oynayış alanına sahibiz artık ve diplomasi hiç olmadığı kadar önem arz ediyor. Anlayacağınız artık sadece soğukla değil insanlarla da uğraşacağız. Ayrıca Türkçe dil desteği de mevcut. Diablo 4. Vessel of Hatred paketiyle beraber gelen yeni oynanabilir karakterlerin sayısı da epey arttı diyebilirim Diablo 4'te. Diablo serisini pek anlatmaya gerek yoktur sanırım. Çıktığı zaman bir kesimi bir hafta boyunca eve kapanıp oynadığı bir oyundur Diablo serisi. Her ne kadar endgame'inden sonra birçok insan oyunu bıraksa da aslında o noktadan sonra oynayan ve keyifle bu serüveni sürdüren tonla insan da bulunuyor. Game Pass'e verdiğiniz parayı tek bir oyundan çıkarmak isteseydiniz büyük ihtimal bu oyun Diablo 4 olurdu. Ayrıca Türkçe dil desteği de mevcut. Manor Lords. Kanalda incelemesini de yaptığım Manor Lords'un geçenlerde 1 milyon kopya sattığını haberini görünce hiç şaşırmadım. Gerçekten bu başarıyı sonuna kadar hak eden bir yapım. Bazen şöyle kafayı sıfırlamak istediğimde açıp oynayasım geliyor ama oynayacak daha fazla oyun olduğunu hatırlayınca vazgeçiyorum. Sıfır yerleşimden bir krallığa giden macerada her türlü kaynağı kontrol etmemiz gereken ve stratejimizi sağlam bir şekilde kurmamızı isteyen Manor Lords'ta Türkçe dil desteği de mevcut. Senua serisi. Psikolojik sıkıntılarınız varsa bu oyunu tavsiye etmiyorum. Çünkü istemediğimiz şeyleri tetikleyebilir bu oyun. Fakat gerçekten atmosfer olarak, ses tasarımı olarak eşsiz bir deneyim sunuyor bu oyun. İkinci oyununda da hikaye anlatımı kendine has bir şekilde devam etmiş. Fakat şunu söylemeden geçmeyeyim, oynanış anlamında hayal kırıklığına uğramamanız için aşırı bir beklentiye girmeyin derim. Genel olarak bulmaca odaklı bir yapısı var oyunun. Oyundan ziyade bir deneyim olarak algılanması gereken bir yapım bence. Ayrıca Türkçe dil desteği de mevcut. Star Wars Jedi Fallen Order ve Jedi Survivor. Respawn Entertainment'ın elinden çıkan Star Wars oyunları son dönemlerin en iyi işlerinden bence. İlk oyunu bana Star Wars evrenini sevdiren oyundur bu arada. Hikaye olarak aman aman bir şey sunmasa da güzel bir işlenişe sahip. Özellikle Star Wars evrenini, atmosferini çok iyi yansıtmış bir oyun. Oynanış olarak da yer yer Souls esintilerini hissediyoruz. İkinci oyununda da her ne kadar sistemsel sorunlar yaşansa da güzel bir devam oyunu diyebiliriz. Her iki oyunda da Türkçe dil desteği maalesef bulunmuyor.
Mass Effect Legendary Edition. BioWare'in bu şaheserini kesinlikle kaçırmayın. Serinin 3 oyununu kapsayan bu edisyon eski oyunları tekrardan ayağa kaldırdı resmen. Grafiklerinde de iyileştirmeler yapıldı. Uzay temalı, aksiyonu bol, müthiş bir hikaye sahip bu rol yapma oyununu kesinlikle kaçırmayın derim. Türkçe dil desteği maalesef bulunmuyor.
Bu videomuzda bizlere
Yok, şaka şaka. Sponsor gelebilmesi için kitlemizi büyütmemiz gerekiyor. Bana destek olmak için tek yapmanız gereken abone olup videoyu like atmak. Elleriniz dert görmesin, teşekkür ederim. Prey. Arkane Studios'tan çıkan her şeyi yerim. Dishonored ile başlayan serüvenim Prey ile devam etmişti. Bu oyun size gergin dakikalar yaşatıyor. Aynı zamanda kendine has grafik tarzı benim hep hoşuma gitmiştir. Elinizdeki silahları ve kaynakları doğru bir şekilde kullanmanızı isteyen bu oyunda Türkçe dil desteği maalesef bulunmuyor. The Evil Within serisi. Oldum olası şu hayatta kalma korku temasına girmek istedim. Korku kültürünü tüketmeyi aşırı seviyorum fakat oynarken bana bir sıkıntı geliyor. Hani canım sıkıldı anlamında değil, aşırı geriliyorum oynarken. Bu yüzden bu türe yavaş yavaş ısınmak istiyorum. Resident Evil serisinde kendim buldum, korkuların üzerine gittim. Bu oyun serisinde de Game Pass ile beraber bence şans verilmesi gereken korku yapımlarından. Türkçe dil desteği maalesef bulunmuyor. Grounded. İnanın bu oyunu hiç girip arkadaşlarımla beraber oynamışlığım yoktur ama ilk fırsatta oynayacağım eğlenceli multiplayer oyundur Grounded. Bir karınca olarak bizden çok daha büyük ve tehlikeli canlılara karşı hayatta kalmaya çalıştığımız bir oyun Grounded. Ayrıca Türkçe dil desteği de mevcut. Resident Evil 2 ve 3. Resident Evil serisinde bu remake'ler sayesinde girmiş birisi olarak tek bir şey söyleyebilirim. Keşke her remake bu kadar kaliteli yapılsa. Ben gibi korku oyunlarına uzak bir kişi için bile çok tatmin edici ve başından kalkamadığım oyunlar yapmayı başarmış Capcom. Özellikle Resident Evil 2'yi kesinlikle oynayın derim. Fakat Türkçe dil desteği maalesef mevcut değil. Tomb Raider son üçlemesi. Fazla söze gerek yok. PlayStation'da Nathan Drake neyse PC'ciler için de Lara Croft odur. Macera sever karakterimiz Croft ile girmediğimiz delik, başımıza açmadığımız bela kalmıyor. Bu üçlemede de en güncel hikayeyi deneyimleyebilirsiniz. Fakat Türkçe dil desteği maalesef bulunmuyor. Titanfall 2. Çok sevilen Apex Legends'ın temelleri bu oyuna atılmıştı. Titanfall 2 gerçek bir şaheser. Özlediğimiz o lineer sonu ve muhteşem tematik atmosferiyle Game Pass'e verdiğiniz parayı sonuna kadar hak eden oyunlardan. Türkçe dil desteği maalesef bulunmuyor. Crysis üçlemesi. Türklerin elinden çıkan ve zamanında aşırı heyecanlı bir şekilde oynanan Crysis serisi her genç gibi benim de hayallerimi süslemişti tabi. Özellikle Hans Zimmer'ın o harika bestesini hala da spor yaparken gaza gelmek için açıp dinlerim valla. Kenneth Run Crysis meme'inin baş sahibi olan bu seriyi hala oynamadıysanız taptaze bir şekilde Game Pass'te karşınızda. Tabii ki Türkçe dil desteği ve dublajı da mevcut. Dragon Age Inquisition. 2014 senesinin kısır bir yıl olduğunu bilsek de Dragon Age Inquisition'ın yılın oyunu ödülünü alması bence şans değildi. Özellikle yeni duyurulan Veilguard rezaletinden sonra Inquisition'a geri dönüp ya biz bu oyuna haksızlık etmişiz diyecek gibiyiz. Süper bir deneyim yaşamasanız bile sizi tatmin edecek bir rol yapma oyunu diyebilirim. Fakat maalesef Türkçe dil desteği bulunmuyor. Need for Speed Most Wanted. Biliyorum her ne kadar 2005'te yayınlanmış Most Wanted'ı bu listeye eklemek istesem de Game Pass'teki mevcut sürümü 2012'de çıkan Most Wanted oyunuydu. Aynı heyecanı ve etkiyi yaratmasa da hala da grafik ve oynanış anlamında gideri olduğunu çok net düşünüyorum bu oyunun. Eğer şu yarış oyunları anlamında kısır geçen yılların acısını çıkarmak istiyorsanız bu oyuna bakabilirsiniz. Oyunda maalesef Türkçe dil desteği bulunmuyor.
Dishonored serisi. Kanalda sıkça yer verdiğim ve yeterince övmediğimi düşündüğüm bir seri Dishonored. Her üç oyunda iyi işler olsa da ilk oyunun bende yeri çok ayrı. Bir intikam hikayesini ele alan yapım, oynanıştaki gizlilik elementlerinin tabiri caizse süper güçleriyle süslediğinde çok farklı bir noktaya taşıyor oyunu. Ölmeden önce kesinlikle oynanması gereken oyunlardan. Maalesef Türkçe dil desteği mevcut değil bu oyunda. Evet, son oyuna geldik arkadaşlar ve en son oynadığım Far Cry oyunu bu oyun. Bazı aptallıkları ve oynanış süresini uzatmak için tasarlanmış görev dizaynı olmasa gerçekten fena oyunda değildi Far Cry 5. Seriye hiç girmemiş ve görece daha günümüz grafiklerine yakın bir deneyim arayan birisi için Far Cry 5 güzel bir başlangıç olabilir. Türkçe dil desteği maalesef bulunmuyor bu oyunda. Yani bu oyunları almamın tek sebebi görece daha popüler işler olmaları ve Game Pass'te güncel oynanabilecek en iyi oyunlardan olmalarıydı. Fakat dilerseniz Game Pass'in derinliklerinde saklı daha az kişi tarafından duyulmuş oyunları da listelediğim bir video yapabilirim. Aşağıda yorumlarda algoritmayı kırmak için yorum yapmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok önemli. İzlediğiniz için teşekkür ederim.